Şarjlı kişisel blender geliyor. 2 yıl garantili, 30 saniyede hızlı meyve suyu yapabiliyor. 280 mililitre hazne kapasitesi ve güçlü bıçak yapısıyla 480 liralık fiyatı mevcut. Tefal markasından üçlü saklama kabı seti, BPA içermiyor arkadaşlar bu ürünler. 800 mililitre kapasiteli, 430 liralık fiyatı var. Kumtel tost makinesi geliyor, 2000 watt gücünde 2 yıl garantili, çıkarılabilir döküm plakası mevcut bu ürünün, 1575 liralık fiyatı var. Düdüklü tencere geliyor Tefal markasından 6 litre kapasiteli ve buharda pişirme sepeti de mevcut, 3500 liralık fiyatı var. Fonksiyonel salata seti geliyor beşli, 150 lira. Fakir markasından buharlı ütü 2200 watt gücünde, şok buhar mevcut. Devamlı buhar oranı da dakikada 25 gram arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 995 liralık fiyatı var. Mop yedek paspas ucu geliyor, 30 liralık fiyatı var. Hisar markasından 304 kalite paslanmaz çelik ürünler arkadaşlar. Derin çelik tencere 750 lira. Çelik karnıyarık tenceresi 800 lira. Çelik sahan 500 lira. Çelik sahan 18 cm olanı da 450 liralık fiyatı olacak. Fakir markasından 15'i bir arada çantalı erkek bakım seti 2 yıl garantili bu ürün 895 liralık fiyatı olacak. Kol saati ve bileklik seti gelecek kadın ve erkekler için arkadaşlar. Farklı karma modeller mevcut. Her bir ürünün adet fiyatı 220 lira. Bardak termos geliyor 400 mililitrelik 304 kalite paslanmaz çelik arkadaşlar, 270 liralık fiyatı var. Farklı renkleri de mevcut. Fakir kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge ve paspas geliyor. 8000 liralık fiyatı var. Bu ürünün 2 yılda garantili. K-Smart markasından No Frost buzdolabı gelecek arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 10.975 liralık fiyatı var. Hayfer markasından şarjlı elektrik süpürgesi geliyor. 5 yıl motor garantisi var bu ürünün. 160 wattlık bir ürün, 4175 lira fiyatı. Ahşap saplı çekiç geliyor 75 lira. Kapı önü paspası geliyor 37'ye 55 cm ebatlarında kaymaz tabanlı bir ürün. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 39,50.
Bonera markasından tek fiyat çelik ürünler geliyor. 304 kalite paslanmaz çelik arkadaşlar bu ürünler. Tencere 14 cm, sahanda 16 cm ebatlarında. Bu ürünlerin adet fiyatı 250 lira. RKS'den katlanır elektrikli bisiklet gelecek arkadaşlar. %10 indirimli bu ürün. 2 yıl garantili, 6 taksit yapılabiliyor peşin fiyatına. Fiyatı 27.000 lira olacak. Pilates çemberi geliyor. 310 liralık fiyatı var. Cam peçetelik geliyor. 50 liralık fiyatı olacak. El ayak bilek ağırlıkları geliyor. 150 liralık fiyatı var. Yüz kesesi üstün dokuma 40 liralık fiyatı olacak. Fakir markasından dörtlü çeyiz seti, çay makinesi, Türk kahve makinesi, blender seti, ızgara ve tost makinesi 2 yıl garantili arkadaşlar bu ürünler 3990 liralık fiyatı var. Şınav barı geliyor 2 adet arkadaşlar, 150 lira fiyatı. Bebek sepeti geliyor, 105 liralık fiyatı olacak. K-Smart markasından No Frost buzdolabı geliyor. Genişliği 70 cm, eni 74,5 cm ve uzunluğu da 192 santimetrelik gri renkli bir ürün arkadaşlar. Kapı yönü de değiştirilebilme özelliği mevcut. 19.975 liralık fiyatı var. 2 yılda garantili. Yüz bakım kremi gelecek. 60 liralık fiyatı var bu ürünün. Yoga çemberi geliyor. 170 lira olacak fiyatı. Lav markasından meşrubat bardağı dörtlü set olarak gelecek arkadaşlar. 180 liralık fiyatı olacak. Arkadaşlar bu arada hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kumtel markasından Dijital Fast Fryer 1500 Watt gücünde 2 yıl garantili kızartma panı 4.7 litre, ürün hacmi de 5.5 litre kapasiteli, 60 dakikalık zamanlayıcısı mevcut ve otomatik kapanma özelliği de var. Kızartma sepeti kapasitesi de 4 litre arkadaşlar. Fiyatı 1800 lira olacak. Toprak fırın tepsisi gelecek, 150 liralık fiyatı var. Manuel su pompası fiyatı 50 lira. Ses ve görüntü aktarım cihazı Polo Smart markasından geliyor. 2 yıl garantili, 10 metre çekim mesafesi mevcut, 230 liralık fiyatı var. Beyaz silikon geliyor, fiyatı 65 lira. Relax markasından silindir bardak termos 400 mililitrelik farklı renkleri mevcut, 304 kalite paslanmaz çelik, adet fiyatı 270 lira. Saç fırçası geliyor arkadaşlar, adet fiyatı 80 lira. Top köpek oyuncağı geliyor arkadaşlar, 100 liralık fiyatı var. Polo Smart'tan akım korumalı priz geliyor, 2 yıl garantili 330 lira fiyatı.
Lisanslı parfüm geliyor, 80 liralık fiyatı var. Polo Smart'tan akıllı bileklik 170 liralık fiyatı var. Dumbbell geliyor, 5 kilogramlık 2 adet 170 lira fiyatı. Mekik sehpası gelecek arkadaşlar, 2 yıl garantili bu ürün 2350 liralık fiyatı var. Naturlove'dan büyüteçli tırnak makası 60 liralık fiyatı olacak. Sprey boya gelecek siyah ve beyaz renklerde, fiyatı 60 lira. Saplı faraşlı fırça adet fiyatı 60 lira, farklı renkleri mevcut. Yavaş yeme kabı geliyor köpekler için, 100 liralık fiyatı var. Lisanslı yara bandı geliyor, onlu bir ürün 12,50 fiyatı. İkili dikiş ipi 500 metre uzunluğunda 60 liralık fiyatı var. Lisanslı dudak kremi gelecek arkadaşlar, 35 liralık fiyatı var. Kum saati şeklinde turşuluk ve zeytinlik gelecek arkadaşlar, 45 liralık fiyatı var. Lav'dan Vega büyük kase 120 lira fiyatı. Çift taraflı köpük bant gelecek arkadaşlar, 23 liralık fiyatı var. 4 katlı ayakkabılık geliyor, fiyatı 150 lira. Mobilya sabitleme kiti geliyor, fiyatı 60 lira olacak. Rose kapaklı kavanoz geliyor Lav markasından, 30 liralık fiyatı var bu ürünün. Postalı gelecek 60'a 90 cm ve kaymaz tabanlı bir ürün 300 liralık fiyatı olacak. Polo Smart markasından gaming standlı kulaklık geliyor, 280 lira fiyatı. Perde geliyor arkadaşlar, 140'a 260 cm 170 lira fiyatı. Visco yaylı çift kişilik yatak gelecek arkadaşlar, 2 yıl garantili 5500 lira fiyatı. Lav markasından bölmeli kilitli saklama kabı 100 liralık fiyatı olacak. Lav markasından kilitli saklama kabı 400 cc'lik bir ürün fiyatı 60 lira olacak. AirTag uyumlu tasma geliyor arkadaşlar, fiyatı 190 lira olacak. Tek fiyat plastik ürünler geliyor arkadaşlar, adet fiyatı 17 lira olacak bu ürünlerin. Dart seti geliyor arkadaşlar, 6 adet dart oku da ürüne dahil 190 liralık fiyatı var. Koşu bandı geliyor arkadaşlar, 2 yıl garantili bu ürün 6000 liralık fiyatı var. Colorina markasından altın rimli ayaklı kek tabağı 32 santimetrelik fiyatı 160 lira olacak. Sünger tek kişilik yatak geliyor arkadaşlar, 2 yıl garantili 1500 liralık fiyatı olacak. Büyük kare saklama kabı üçlü set arkadaşlar, 32,50'lik fiyatı olacak. Thai Master geliyor, 100 liralık fiyatı olacak. Akülü tırpan geliyor, 3800 liralık fiyatı olacak, 2 yılda garantisi var. Kare saklama kabı üçlü set olarak gelecek, fiyatı 19,50. Polo Smart'tan gaming masaüstü hoparlör gelecek arkadaşlar, 380 lira fiyatı.
Karın egzersiz tekerleği geliyor, 120 lira fiyatı. Polo Smart'tan masaüstü mikrofon gelecek arkadaşlar, 325 lira fiyatı. Şeffaf koli bandı 40 metre, bant kesme aparatı da ikili set olarak gelecek arkadaşlar, 50 lira fiyatı. Köpek oyuncağı geliyor, frisbee arkadaşlar, farklı renkleri mevcut, fiyatı 65 lira. El feneri tuvalet torbası geliyor arkadaşlar, 100 liralık fiyatı olacak. Kuş tüyü süngerli tek kişilik yatak geliyor, 1850 liralık fiyatı var. Saplı saklama kabı geliyor, 6 litrelik, adet fiyatı 70 lira, farklı renk seçenekleri mevcut. Bluetooth kulaklık geliyor arkadaşlar, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 400 lira. Glass in Love'dan borosilikat yağlık geliyor, 800 cc'lik, fiyatı 300 lira olacak. 4 çekmeceli komodin geliyor, 4 katlı bir ürün, 450 liralık fiyatı var. Bluetooth kulaklık geliyor, 2 yıl garantili bir ürün, 700 liralık fiyatı olacak. Masa örtüsü geliyor arkadaşlar, 140'a 210 cm ebatlarında 350 lira fiyatı. Spor çanta geliyor arkadaşlar, kadınlar için 220 liralık fiyatı var. Alpina'dan altılı muffin kalıbı geliyor arkadaşlar, 200 liralık fiyatı var bu ürünün. Chefs'ten kek kalıbı çeşitleri geliyor arkadaşlar, bu ürünlerin adet fiyatı 120 lira. Saç masaj tarağı Naturlove markasından çift başlıklı bir ürün, 80 liralık fiyatı olacak. Paşabahçe'den saklama kabı 200 cc'lik, adet fiyatı 120 lira. Lav markasından dörtlü su bardağı seti geliyor, fiyatı 170 lira. Spin Bike geliyor, 4500 liralık fiyatı olacak. Mehtap markasından 6 gözlü pankek tavası 230 liralık fiyatı olacak. Lav markasından kilitli saklama kabı 375 cc arkadaşlar, fiyatı 60 lira. Desenli kapaklı kavanoz 425 cc, farklı renk seçenekleri mevcut, 19,50 olacak adet fiyatı. PlayStation 4 Slim geliyor, 500 GB'lık oyun konsolu 11.000 lira fiyatı var. Hayfer Mega Robot Blender seti beşli bir ürün, 2 yıl garantili 1475 lira. Dijital bateri seti geliyor, 2 yıl garantili bir ürün, 2390 liralık fiyatı var. 2 litrelik sıcak su torbası farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Polarlı bir ürün, adet fiyatı 70 lira. Fakir markasından dik süpürge 2 yıl garantili bir ürün, 1775 liralık fiyatı var. Çizgi gravürlü banyo seti 530 liralık fiyatı var. Beşli set arkadaşlar. Lav markasından 12 parça kahve seti 300 liralık fiyatı olacak bu ürünün.
Kadınlar için sweatshirt geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 190 lira. Kadın pijama 6 geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde 130 liralık adet fiyatı var. K-Smart'tan buzdolabı geliyor. 2 yıl garantili bir ürün arkadaşlar. Fiyatı 11.275 lira. Polo Smart cam temizleme robotu 6.000 liralık fiyatı olacak bu ürünün, 2 yılda garantisi var. Tefal'den krep tavası 500 liralık fiyatı olacak. 25 cm arkadaşlar bu ürün. Bebek odası paspası 70 santimetrelik %100 pamuk bir ürün. Farklı renkleri mevcut. 350 lira adet fiyatı. Masa örtüsü geliyor. PVC 140'a 180 cm, adet fiyatı 120 lira. Farklı renk ve desenleri mevcut. Perde geliyor arkadaşlar 300'e 260 cm, ebatları 350 lira fiyatı. Gaming kulaklık geliyor arkadaşlar. Bluetooth kulaklık bu, 2 yıl garantili 350 liralık fiyatı var. Çift kişilik lastikli çarşaf 160'a 200 cm ebatlarında farklı renkleri mevcut, %100 pamuk bir ürün, 170 liralık fiyatı var. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 160'a 200 cm membranlı bir ürün, 255 lira fiyatı. Elektrikli bisiklet geliyor arkadaşlar, %12 indirimli bir ürün, 2 yıl garantili 20.975 liralık fiyatı var. Kumtel mini fırın geliyor, 4220 watt gücünde 35 litrelik bir ürün, 2 yıl garantili 1575 lira. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi gelecek arkadaşlar, 150'ye 200 cm ebatlarında fiyatı 225 lira olacak. Mini saç kurutma makinesi 2 yıl garantili 2 kademeli hız ayarı mevcut, 400 liralık fiyatı var. Kumtel markasından dijital mikrodalga fırın geliyor. 20 litre kapasiteli 700 watt gücünde 2 yıl garantili 1975 lira. Saten şortlu kadın takım geliyor arkadaşlar. Small, medium, large, X large bedenlerde dantelli bir ürün, 250 lira fiyatı. Argesta markasından kadın terlik geliyor. 37, 38, 39 ve 40 numaralarda 130 lira fiyatı.